Elif sabah erkenden uyandı. Tatlı kedisi Minnoş da çoktan uyanmıştı. Birbirlerine gülümsediler ve neşeyle "Günaydın" dediler.
Minnoş'un karnı çok acıkmıştı.
Hemen Elif'in verdiği sütü içmeye başladı. Elif de elindeki kedi mamasını kaseye doldurdu. Minnoş merakla küçük havuzun çevresindeki kuşları izledi. Kuşlar havuzun çevresinde çok mutluydular. Acaba onu da arkadaş olarak yanlarına alırlar mıydı? Minnoş bahçede bir kirpiyle karşılaştı. İlk defa bir kirpi görüyor. Onu meraklı gözlerle inceliyor. Bu dikenleri olan bir hayvan. Ne kadar da ilginç gözüküyor. Minnoş kafesteki tavşanı görünce çok üzüldü. Yanına oturup onunla birlikte sessizce bekledi. Onu teselli etmeye çalıştı. Tavşanın kafesin içinde olmasına bir anlam veremedi. Evet, bu Minnoş'un en sevdiği arkadaşı Tekir. Tekir'le sık sık bahçede buluşup oyun oynuyorlar. Tekir çok iyi bir arkadaş.
Bu karabaş neden beni hep kovalıyor?
Minnoş bugün ne kadar da çok yoruldu. Ama bir sürü macera yaşadı. Şimdi en sevdiği yerde Elif'in kucağında. Elif'i de ne kadar çok özlemiş. Elif de Minnoş'u çok özlemiş. Artık uyuma vakti geldi. Şimdi dinlenme vakti. Sabaha kadar güzelce dinlenecek. Ve yarın yeni bir macera dolu güne